dört bin beş yüz dolarlık Hamster Kombat'ı G T O borsasından almıştım ve Binance borsasından da yedi yüz binlik bir hamster aldım. Ondan sonra dört beş aydır da Hamster Kombat'la uğraşıyoruz. Elimden geleni proje adına yaptım. Elimden geleni uğraştım, yaptım, ettim. Ee, insanlara çekiliş de dağıtıyoruz. Hem çekiliş dağıtırken de, e, nasıl para çekildiğini şu anda göstereceğim. Ekranda görmüşsünüzdür. Hamster Kombat'ları şu anda ekranda. E, şunu söyleyeceğim. Boykot yapılıyor. Davalar açıldı. yetmiş beş x kaldıraç yapın diye Hamster Kombat'ın şu anda ekibi söylüyor. E, ya buradan sesimizi duyurmamız gerekiyor ve şunu söylemek istiyorum. Nereden baksanız önümüzdeki iki üç günlük süreçte Hamster Kombat'ın bu senaryoyu duyduktan sonra farklı bir şekilde ilerleyip artık fiyatının yükselmesini bekliyorum. En azından insanları sezon ikiye çekmek için fiyatının yükselmesini bekliyorum. Şu anda Hamster Kombat'ın mesela girdim. Ee, nasıl banka hesaplarımıza direktmen çekeceğiz bunu göstereceğim. Ondan sonra ekiple alakalı ve şu anki senaryoyla alakalı ve benim aldıklarım ne durumda onlardan sizlere bahsedeceğim. Şu anda al sat kısmına basıyorum. Hamster Kombat şu anda, e, üç binli seviyelerde değil yirmi dokuz seviyelerde çok fazla bir şekilde oynaklık gösteriyor. Şu anda hepsini yaptığımda bile sattığımda bile, e, sekiz bin T L yapıyor. Yani yirmi altı bin adet inanılmaz emek. İnanılmaz emek. Bunu ne yapacağız? Çekilişte kazanan arkadaşlarımıza dağıtacağız. otuzuna kadar kati dağıtacağız. Catizen dağıtacağız. Ondan sonra da hamsterları dağıtacağız. Bunlar ödüller. Ödüller olduğu için de insanlara dağıtacağız. Elimden, elimizden geleni yapacağız. Ee, şu anda sat bölümüne tıkladığımız zaman direktmen, e, Türk parası elimize geçiyor ve Türk parası elimize geçtiği zaman buradan direktmen çekme işlemine basıyoruz. Çekme işlemine bastığımız zaman direktmen Türk parasına basıyoruz. Türk parasına bastığımız zaman da I B A N'ı ekleyip tutarı ne kadar Türk parası çekmek istiyorsanız onu çekiyorsunuz. Şu anda onları göstereceğim ama benim, e, çok insanın merak ettiği Telegram'ın cüzdanı ve, e, ayrı bir detaya değineceğim. Satmaya gelince, e, yüz kırk bir seviyelerinden yüz kırktan yüz otuzdan satmadı. Birçok insanın otuz beş doları varken direktmen yirmi üç dolarlara kadar düştü. E, te-, Telegram'da dostlarım, Telegram'da şu şekilde yirmi yedisi ile otuzu arasında Telegram'a girenler bir şu, şunu söylemek lazım. Telegram'daki oyuncuların satma seviyesine gelese kadar, e, diğer borsalarda yükseleceğini söyleyebilirim. Yani bu bir gerçek. E, T R'ye bastığım zaman direktmen ne olacak dostlarım? Direktmen Türk parasını doğrudan banka hesaplarınıza çekeceksiniz. Şu anda arayüzüne baktığımız zaman, e, bak şunu söyleyeceğim. Gerçekten bu çok önemli. E, mesela Ton, Dogs bu gibi projeler. Telegram'ın bir furyası. Bu coinler yükselmesi için Telegram'ın bir furyası Drove tarafından, yetkilileri tarafından, ekip tarafından bu coinlerin, e, bir furyası gelecek. Hamster da bunun, e, içinde bir dahil bir proje olduğu için, e, hepsini birlikte yükseleceğini sizlere söyleyebilirim. Abi aşırı moralim bozuk ama, e, fiyatının güzel bir hamleler yapacağına inanıyorum. Şu anda elimden bunu bırakıp, e, telefonu direkt ben Bırakmak istiyorum. Ee, şu anda evet üzülmüşsünüzdür, stres yapmışsınızdır. Bir ton emek, bir ton emek, hayallerimiz vardı. Birçok insan borcu olduğunu söylüyor ve borcu olduğu için de e, altı ay beklediğini ve bir sürü uğraşlar sonrası ailesiyle, akrabalarıyla herkese söz vermiş, herkese söz vermiş ve sözünü tutamamış birçok insan var. Evet, Hamster'ın şu süreçten sonra e, yani farklı bir strateji, farklı bir şey ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. E, birçok insanın yani emeğiyle oynadığının farkındayız ama şunu sesimizi duyurmamız gerekiyor. Gerçekten sesimizi duyurmamız gerekiyor. Yani şu süreçten sonra A P oranlarına bakmışsınızdır. Bir haftalık onu yapabilirsiniz. Şu süreçten sonra süreçten sonra e, Hamster'ın yani takip etmemiz gerekiyor ve sezon iki, sezon iki bakın gerçekten şu sürekli sürekli ekrana bak, konuşmayı bile unuttum. Sürekli sürekli ekrana bakıyorum, ekrana bakıyorum. Acaba ne olacak, ne bitecek? seksen beşin altını kırdığı zaman bizi kötü senaryolar beklediğini söyleyebilirim. Şu anda seksen beş yetmiş üç seviyelerine ve sürekli sürekli doksan seviyelerine gelip seksen beş ile arasında sürekli mum atıyor. Satmayan birçok insan var. Evet, kıyamıyor çünkü insanlar kıyamıyor, satmaya kıyamıyor ama bu geceden sonra bir furya olacağını ve e, yavaş yavaş da kendini e, artık göstereceğini düşünüyorum. Elinizde kaç adet var bilmiyorum ama şunu söylemek lazım. Elinizde eğer ki e, beş bin adet, on bin adet, yirmi bin adet varsa satın. E, şu anki seksen seviyelerinden alabilirsiniz. Alım konumlarının buralar olduğunu düşünüyorum. Ben bunları burada çekmiştim bu çizgiyi. E, alım konumunun hemen hemen seksen beş seviyeleri, e, seksen beşin altına düştüğü zaman da zaten bir gerçekten kötü bir senaryo olacağını söyleyebilirim. CoinGlass var. E, verilere bakıyoruz. E, burada kaldıraç oranları nedir? Ne, ne kadar insan long, ne kadar short girmiş oranlara bakıyoruz. Hemen hemen kafa kafaya olduğu için şu anda sabit fiyatlamalarda ilerliyor. Ve şunu söyleyeceğim. dört bin beş yüz dolarlık nereden baksanız şu anda aldım. Onun fiyatına bakmak istiyorum hemen. Gate nokta i o borsasından almıştım. Yani şu anki süreç beni gerçekten yani çok etkiliyor. Çünkü ben spot tarafından da aldım, premarketten de aldım. Ee, en düşük seviyeye beklerken, çünkü Hamster Kombat sıfır nokta otuz iki fiyatlanmasından nereden baksanız yirmi dörtlere, yirmi birlere kadar düşmüştü. Ben de yirmi bir seviyelerinden almıştım. Yani Gate nokta i o'ya baktığım zaman şu anda Gate nokta i o'dan premarketinde alım yaptığım zaman bakın gerçekten beni heyecanlandırmıştı. Çünkü ekip, e, güzel senaryolar sürekli sürekli yani sürekli güzel güzel senaryolar gösteriyor. Sürekli sürekli ekiple alakalı konuşmalar oluyordu. Yok, e, anahtarlarla alakalı vesaire vesaire. Ben de e, alımımı yapmıştım. Şu an ben umutsuz değilim bu arada. Yani umutsuzluğa kapılmıyorum. Yani kötü kötü düşüncelere girmiyorum. E, bütün gelişmeler, bütün senaryoların hepsini aldığımı, sattım vesaire vesaire. Telegram'da zaten duyuruyorum. Kripto Adam sıfırda duyuruyorum. E, elimden geldiğince de insanları çekilişte zaten herkese dağıtıyoruz. Günlük nereden baksanız beş on kişi çekilişimizi dağıtıyoruz. Şu süreçten sonra, süreçten sonra E, Catizen'i, Dogs'u, Hamster'ı dağıt, dağıtacağız ve dağıtmaya devam edeceğiz. on dakikadır boyunca. Hatta bugün e, full konuştum. Full konuştum videoda. Full konuştum. Gerçekten de bir yandan da Hamster Kombat'ın bizim canımızı sıkması nedeniyle gerçekten zaten hastayım da. Ama şunu söylemek lazım. Ben e, bu coin'in şu anda e, insanlara ve hype'ını yaratacağını, ya bu durumdan çıkacağımızı düşünüyorum artık. Yani farklı bir senaryoyu bu geceden itibaren yapacağını düşünüyorum. En azından e, binli seviyelere geleceğini düşünüyorum. Bakın seksen altının sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda seksen beşin altını e, gelmiş bulunmakta. İstediğim grafikten de şu anda çıktı. İstediğim grafikten de çıktı. Ve e, şunu söyleyeceğim. E, yanlış anlamayın bunu. Şimdi Major, Hurum bu tarz projeleri yaparsanız hepsinden en azından kümülatif bir şekilde, yani yığılmış bir şekilde daha büyük karlar elde edebilirsiniz diyerekten ona aslında söylemek istemiştim. E, çünkü ne kadar çok farklı farklı projeler yaparsanız, mesela Binance'ın projesi olsun, bu tarz projeler yaparsanız daha büyük karlar elde edebilirsiniz. Sonra onlar e, ne olacak, listelendiği zaman da Hamster ya da Catizen alabilirsiniz. Bakın Dogs alın demiyorum. Catizen ya da Hamster alabilirsiniz. İkisinin de şu anda insanları bıktırdığını düşünüyorum. Bu bıktırma operasyonu e, bir süre devam edecek. Ama üç gün sonra, beş gün sonra artık kendini belli edeceğini söyleyebilirim. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.
Upbeat, gotcha instrumental.
Dogs coins on fire, can't you see? Blasting.